Şimdi şu anda Kuğulu Park'ta Gürlevik'ten gelen suyun başındayız. Görüldüğü gibi maşallah yağışların sonucu Kuğulu'da muazzam bir su var. İlginç olanı da yağmur olmasına rağmen bütün Seydişehir halkı buraya gelmiş. Böyle bakalım Yılmaz abi. Yılmaz abi hoş geldin. Ailecek gelmişsiniz.
Evet, ailecek geldik ve çok mutluyuz.
Evet. Evet. Burada bir Gürlevik hikayesi var.
Çünkü kuraklıktan sonra bu yağışlar Seydişehir'e çok güzel oldu.
Evet. Evet.
En azından Gürlevik'in patlamasını Seydişehirli olarak dört gözle bekliyoruz.
Evet. Evet.
Her sene Gürlevik patladığı zaman mutlaka Gürlevik'e çıkarım.
Evet.
Oradaki manzarayı seyretmek çok hoş, çok güzel. Seydişehirli olup da Gürlevik patladığı zaman Gürlevik'e çıkmayan ben Seydişehirliyim demesin.
Çok teşekkür ederim. Evet. Ali Başkanım ailelerine aldım mı?
Fethiye'den gelen dünürlerimi getirdim buraya.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet.